Herkese merhabalar, ben Coşkun. YouTube kanalımda biliyorsunuz genellikle Samsung telefonların bilinmeyen özelliklerini içerik haline getiriyorum. Bu sefer de Samsung telefonlarda en gözden kaçan ama kesinlikle kullanılması bilinmesi gereken rutinler kısmından bahsedeceğim. Bu ayarı çoğunuzun bilmediğini düşünmemle birlikte eminim ki öğrendikten sonra da keşke daha önceden bilseydim dediğiniz bir özellik olacak. Bu tarz videoların devamında gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bakalım rutinler bölümünde neler yapabileceğiz? Hayatımızı değiştirecek ne gibi özellikler var? Artık bakmaya başlayalım. İlk başta rutin nasıl oluşturulur onu göstereyim. Daha sonra da ilk rutinimizi oluşturmaya başlayalım. Telefonunuzdan ayarları açın. Bu kısımdan modlar ve rutinlere girin ve bu kısımdan rutinlere tıklayın. Tabii ki şu an rutin oluşturmadığımız için herhangi bir rutinimiz bulunmuyor. İlk rutinimizi oluşturmak için buradan artıya basıyorum. Biliyorum ki çoğumuz telefonlarımızı gece şarja takıp saatlerce şarjda tutuyor ve sabah kalktığında çıkarıyor. Yapmıyorum demeyin, bunu hepimiz mutlaka yapıyoruz. Gece telefonunu şarja takanlar için şimdi öyle bir rutin oluşturacağım ki hem pilimiz ısınmayacak hem pilimiz uzun süre şarjda durmasına rağmen ömrünü azaltmayacak. Rutin oluşturma kısmında eğer ve ardından diye iki seçeneğimiz var. Bunların ikisini de kullanacağız. Ama bu bahsettiğim şeyi gerçekleştirebilmem için ilk başta eğer kısmına tıklıyoruz. Ve burada bulunan süre zarfına girmemiz lazım. Eğer bu kısım sizde gözükmüyorsa buradan arattırarak da bulabilirsiniz. Telefonu tabii ki her gün şarja taktığımız için buradan her günü işaretliyorum. Telefonunuzu geceleri genellikle hangi saatte takıyorsanız başlangıç kısmını öyle ayarlayın. Ve ortalama olarak da saat kaçta kalkıyorsanız onu seçin. Ben burada yatma vakti olarak gece on ikiyi seçiyorum. Dediğim gibi burayı siz kendinize göre zaten ayarlayacaksınız. Örneğin sabahları da dokuzda kalktığımızı düşünürsek bunu dokuz olarak ayarlayabilirsiniz. Biz aslında burada şunu yapmış olduk. Rutinimiz her gün tekrarlayacak. Gece on ikiden sabah dokuza kadar aktif olmuş olacak. Buradaki ayarımızı yaptıktan sonra bittiye tıklıyorum. Eğer kısmında süre zarfını eklemiş oldum. Burada bulunan ardından kısmına tıklıyorum ve buraya hızlı şarj yazıyorum. Zaten gördüğünüz gibi direkt olarak burada çıktı. Buna tıklıyorum. Hızlı şarjı kapalı konuma getiriyorum ve bitti diyorum. Hızlı şarjı kapalı konuma getirmemin en büyük nedeni telefonumuzun geceleri şarjının hızlı olmasına gerek yok. Çünkü hızlı şarj pili ekstra ısıtıyor ve ömrünü azaltmış oluyor. Ve buradan tekrar eylem ekle diyorum. Ve buraya güç tasarruf yazıyorum. Güç tasarrufuna tıklıyorum. Bunu açık hale getiriyorum ve bitti diyorum. Bunu eklememin sebebi de geceleri telefonu şarja takmayı unutursanız telefonunuzun pili en azından bir sonraki gün için yeterli bir düzeyde kalabilsin. Ve tekrar buradan eylem ekle diyorum. Arama kısmına pil koruması yazıyorum. Buna tıklıyorum ve bunu açık hale getiriyorum. Bu kısmın çok önemli bir matematiği var. Lityum iyon pilleri tam şarj ederseniz veya komple bitirirseniz ömrü kısalır. Buradan pil korumasını açık hale getirip maksimumu seçtikten sonra yüzde seksene ayarlarsanız eğer pilinizin ömrünü uzatmış olursunuz. Eğer oradaki yüzde yirmilik kısım sizin için çok değerliyse buradaki değeri yüzde doksan doksan beşe de çekebilirsiniz. Ben pilimin çabucak ölmesini istemediğim için bunu yüzde seksen yapıyorum ve buradan bitti diyorum ve bunu da eklemiş olduk. Telefonumuz gece on iki ile sabah dokuz arasında hızlı şarjı kapatacak, güç tasarrufunu otomatik olarak açacak ve pil koruması da aktif hale gelmiş olacak. Ve buradaki rutinleri aktif hale getirebilmek için Kaydet diyorum ve buraya gece modu yazıyorum. İstediğiniz isimlendirmeyi yapabilirsiniz. Buradan dilediğiniz gibi de sembol seçebiliyorsunuz ve buradan da bitti diyorum. Buradaki rutinimizi oluşturduk. İsterseniz bir test edelim. Ama gece on iki ayarladığım için rutinimin başlangıç saatini birazcık geriye çekmem gerekiyor. Rutinimiz yirmi üç elli dörtte aktif hale gelmiş olacak. Evet, saatimiz yirmi üç elli dört olduğu an rutinimiz aktif hale geldi. Ayarladığımız gibi güç tasarruf modumuz aktif oldu. Güç tasarrufundan dolayı ekranımız karanlık moda geçti ve şimdi hızlı şarjı deneyeceğim. Normalde hızlı şarjı kapatmıştık. Evet, hızlı şarjda yazmıyor. Gördüğünüz gibi yavaş şarj oluyor. Yani ayarladığımız rutin aslında sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Normalde konum kullanan biriyseniz arka planda sürekli konum açık kaldığı zaman telefonun pili çok çabuk tükenebiliyor. Rutinlerde yapacağımız ayarla birlikte belirlediğiniz hangi uygulamayı açarsanız konumunuz otomatik olarak açılacak. O uygulamadan çıktığınız takdirde de konumunuz otomatik olarak kapanmış olacak. Yani yapacağımız ayarla birlikte sürekli konumunuzun açık kalmasına gerek kalmayacak. Bu rutinimizi de oluşturabilmemiz için artıya tıklıyorum. Buradan eğer diyorum, uygulama açıldı yazıyorum. Zaten burada çıktı. Buna tıklıyorum. Örneğin ben haritalara girdiğimde veya yemek sepetini açtığımda konumumun otomatik olarak açılmasını istiyorum. Siz hangi uygulamada konum açılmasını istiyorsanız onu seçin. Ben buradan bahsettiğim uygulamaları seçiyorum. Uygulamaları seçtikten sonra bitti diyorum. Daha sonra buradan ardından kısmına tıklayın. Buraya konum yazın ve buradan bu konuma tıklayın. Açık deyin ve bitti deyin. Rutinimizi oluşturduk. Aktif hale getirebilmemiz için kaydet diyorum. İsmimizi belirledim, sembolümüzü seçtim ve bitti diyorum. Rutinimiz şu an aktif hale gelmiş oldu. İsterseniz bir test edelim. Telefonumdan haritaları açıyorum. Haritaları açar açmaz gördüğünüz gibi konumumuz otomatik olarak açıldı. Zaten bu bölümde de rutin işaretimiz çıktı. Konumumuzdan çıktığımız an konumumuz da otomatik olarak gördüğünüz gibi kapanmış oluyor. Bu yaptığımız rutin ayarıyla birlikte artık telefonunuzda konumunuzun sürekli açık kalmasına gerek kalmayacak. Sizin için çok yararlı olacağını düşündüm. Şöyle güzel bir rutin oluşturacağım. Evde olduğunuzda telefon kilidiniz açık kalacak. Ama evden dışarı çıktığınızda da telefon kilidiniz tekrar aktif olacak. Sonuçta telefonunuzun evde kilitli kalmasına bence gerek yok. Hadi telefonu dışarıda bir yere koyabiliyoruz. Birine emanet olarak verebiliyoruz. Bu yüzden dışarıda kilitli kalması tabii ki önemli. Ama bence evde çok önemli değil. Bu rutinimizi oluşturabilmemiz için de artıya tıklıyorum ve eğer diyorum, arama kısmına Wi-Fi yazıyorum. Wi-Fi ağına tıklıyorum. Buradaki ekle kısmı şu yönden çok önemli. Doğal olarak evimizde Wi-Fi kullanıyoruz. Bu ekle kısmına Wi-Fi adımızı ekleyeceğiz ki telefonumuz bu Wi-Fi ağından çıktığı an güvenlik amaçlı otomatik olarak kilit isteyecek. Buradan ekle diyorum. Evimdeki Wi-Fi'yi seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi zaten benim ismim kayıtlı. Kendi Wi-Fi ağımı buraya ekledim. Burada da bağlantı seçili olması lazım ve bitti diyorum. Ardından kısmına tıklıyorum ve buraya telefonunuzun kilidini açık tutun diye yazacaktım ama zaten burada otomatik çıktı. Buna tıklıyorum ve tamam diyorum. Buradaki rutinimizi oluşturduktan sonra kaydet diyorum. Parmak izimi giriyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz ve bitti diyorum. Evet, rutinimizi oluşturduk. Şimdi isterseniz bir test edelim. Şu an rutinde oluşturduğum Wi-Fi ağına bağlı olduğum için telefon benden herhangi bir kilit istemiyor. Artık ev ortamındayken yüz tanıma, parmak izi, desen gibi şeyleri girmeden telefonumu kilitsiz açabiliyorum. Eğer ismini verdiğimiz Wi-Fi ağına bağlı olmazsanız telefon bizden tekrar kilit isteyecek. Şu an mesela Wi-Fi'mi kapatıyorum. Telefonumu açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz bizden parmak izi istedi. Ya da pin istiyor.
Ve telefonumu tekrar Wi-Fi'ye bağlıyorum. Yani belirlemiş olduğum Wi-Fi'ye girdiği için şu an artırılmış kilit seçeneğimiz aktif oldu. Gördüğünüz gibi. Ve telefonumuz bizden tekrar şifre istemiyor. Direkt olarak şifresiz de açabiliyorsunuz. Mutlaka uygulamanız gereken bir rutinden daha bahsedeceğim. Yaptığım gözlemlere göre çoğu telefon kullanıcısı evdeyken bile Bluetooth'unu gereksiz yere açık bırakıyor. Bu Bluetooth açıp kapatılan bir şey ama sürekli açık bırakıldığı için gereksiz de pil tüketiyor. Şimdi biz burada şöyle bir ayar yapacağız. Telefonumuz ev ağından koptuğu an Bluetooth'umuz aktif olacak ve ayrıca evden ayrıldığımız anda belirlemiş olduğumuz medya ve Bluetooth sesi de aktif olmuş olacak. Eğer evde Bluetooth'lu kulaklık veya Bluetooth saat kullanmıyorsanız Bluetooth'un açık kalmasına gerek yok. Bu bahsettiğim rutini oluşturabilmek için tekrar artıya basıyorum. Eğer kısmını açıyorum. Buradan Wi-Fi yazıyorum. Wi-Fi ağına tıklıyorum. Evimizdeki Wi-Fi ağını eklememiz lazım. Buna tıklıyorum. Buradaki Wi-Fi ismi çok önemli çünkü bu isimdeki bağlı olan Wi-Fi ağından koptuğunuz an rutinimiz gerçekleşmiş olacak. Ayarın aktif olabilmesi için de bağlantı kesildi demeniz lazım. Bunu seçiyorum ve bitti diyorum. Ardından kısmını tıklıyorum. Bu kısma Bluetooth yazıyorum ve Bluetooth'a tıklıyorum. Açık diyorum ve bitti diyorum. Ve buradan tekrar eylem ekle diyorum. Buraya medya yazıyorum. Medya ses düzeyine tıklıyorum. Dışarıda telefonun hoparlörünün yüzde yüz çıkmasını istiyorum. Kulaklık sesim birazcık daha yüksek olabilir. Bluetooth sesimi de birazcık yükseltiyorum ve bitti diyorum. Şimdi biz bu rutini oluştururken şunu yapmış olduk. Belirlemiş olduğumuz Wi-Fi ağından çıktığımız an, yani evimizdeki Wi-Fi'ye bağlı olmadığı zaman telefonumuzun Bluetooth'u otomatik olarak açık hale gelmiş olacak ve belirlemiş olduğumuz medya ses düzeyimiz de bu şekilde olacak. Ve kaydet diyorum. Buradan herhangi bir isimlendirme yapıp sembol seçebilirsiniz. Bitti diyorum. İsterseniz bunu da şöyle test edelim. Örneğin şu an Bluetooth'umuz kapalı. Ben dışarı çıktığımda doğal olarak Wi-Fi'imden kopacağım için Wi-Fi'yi kapatacağım. Burada önemli olan Wi-Fi'yi kapatmak değil, kendi bağlı olduğumuz Wi-Fi'imizden çıktığımız an bu rutinin aktif olması. Yani Wi-Fi'nin kapalı açık olması önemli değil. Wi-Fi'mi kapatıyorum. Wi-Fi'mizi kapattığımız an gördüğünüz gibi Bluetooth'umuz aktif oldu ve belirlemiş olduğumuz medya ses düzenine geçti. Ve şimdi Wi-Fi'ni açıyorum. Ve gördüğünüz gibi Bluetooth'umuz kapanmış oldu. Burada dediğim gibi şunu kesinlikle unutmayın. Wi-Fi'nizin açık veya kapalı olmasına gerek yok. Önemli olan evimizdeki Wi-Fi'den çıkış yapılmış olması. Ben şu an doğal olarak dışarı çıkamadığım için bu özelliği Wi-Fi'yi kapatarak deniyorum. Günlük hayatta işinize çok yarayacak bir rutin daha göstereyim. Örneğin ben iş yerine gittiğimde insanları rahatsız etmemek adına telefonumu sessize alıyorum. İşteyken de telefonuma gelen mail ve mesaj bildirimlerinin seslerini de duymak istemiyorum. İnsanlık hali bazen sessize almayı da unutabiliyorum. Yapacağım işlemden sonra artık otomatik olarak bu sorunun önüne geçmiş olacağız. Rutin oluşturabilmek için buradan artıya basıyorum ve burada bulunan eğerden artıya tıklıyorum. Buradan süre zarfını seçiyorum. Yani süre zarfı yazıyorum. Süre zarfına tıklıyorum. Hangi günler aktif olarak çalışıyorsanız buradan onları seçin. Süre kısmından da tam çalıştığınız iş saatini seçin. Yani hangi saatler arasında çalışıyorsanız onu belirlemeniz lazım. Örneğin işe sabah dokuzda gittiğinizi varsayıyorum. Ve akşam beşte de işiniz bitiyor diyelim. Buradan zaten çalıştığımız günleri seçmiştik ve buradan bitti diyorum. Buradan ardından kısmına tıklıyorum. Ses modu düzeyi yazıyorum ve burada zaten otomatik çıktı, buna tıklıyorum. Belirlemiş olduğum saatler arasında telefonumun titreşimde olmasını istediğim için titreşim diyorum. Bu kısımdan isterseniz sessizde seçebilirsiniz. Ben titreşim diyorum ve bitti diyorum ve kaydediyorum.
Rutinimizi oluşturduk. Belirlemiş olduğumuz günler dahilinde sabah dokuz ile akşam beş arasında telefonumuz otomatik olarak titreşim moduna geçecek. Şimdi de bahsedeceğim rutini yine çok beğeneceksiniz. Geceleri kapkaranlık ortamda telefonu kullandığımızda gözlerimiz çok rahatsız olabiliyor. Bunun sebebi de aslında telefonun ekranından gelen mavi ışık ve yüksek parlaklık. Bununla ilgili rutinimizi oluşturabilmemiz için artıya tıklıyorum ve buradan eğer diyorum ve buradan süre zarfı yazıyorum. Süre zarfına tıklıyorum. Telefonu her gün kullandığımız için bunu her gün seçebilirsiniz. Buradaki ayarlayacağımız saat kısmı da tabii ki çok önemli. Yatma saatiniz kaçsa ilk başta onu seçin. Örneğin on gibi yatıyorsanız buradan saat onu seçebilirsiniz. Uykunuz kaçıp telefonu sabaha kadar kullandığınızda düşünürsek bu kısmı da sabah altı yapabilirsiniz. Tabii ki siz burada kendinizi çok daha iyi bildiğiniz için zaman kısmını kendinize göre ayarlayın. Ve buradan bitti diyorum. Ardından kısmına tıklıyorum. Buradan parlaklık yazıyorum. Parlaklığı seçiyorum. Ve telefonu geceleri kullanırken parlaklığın çok yüksek olmasını istemediğim için bunu bayağı bir düşürüyorum ve bitti diyorum. Tekrar eylem ekleye tıklıyorum. Göz rahatlığı kalkanını seçiyorum. Burada bunu adaptif olarak bırakabilirsiniz. Ya da özel deyip istediğiniz renk sıcaklığını da seçebilirsiniz. yüzde seksende bırakacağım ve bitti diyorum. Şu an belirlemiş olduğumuz süre zarfı buradaki saate uyduğu için kaydet dediğim an direkt aktif olacak. Kaydet diyorum. İsim belirliyorum. Sembol seçiyorum ve bitti diyorum. Evet, gördüğünüz gibi rutinimiz direkt olarak aktif oldu. Telefonumuzun parlaklığı belirlediğimiz yüzde otuz seviyesinde ve göz rahatlığı kalkanı modumuz da aktif. Belirlemiş olduğumuz gün ve saatlerde telefonunuzun hem parlaklığı otomatik olarak kısılacak hem de gözünüz daha az yorulmuş olacak. Telefonunuzda parmak izi kullanıyorsanız bu eğlenceli ayarı da uygulayabilirsiniz. Telefonu her parmak iziyle açtığımızda Edge aydınlatması aktif olacak ve ortaya farklı bir görsel şölen çıkacak. Artı kısmına tıklayın, eğer deyin ve buradan parmak izini seçin. Kilidi parmak iziyle aça tıklayın. Siz hangi parmağınızı tanıttıysanız ona göre seçebilirsiniz. Bitti diyorum. Ardından kısmına tıklıyorum. Edge yazıyorum. Bir kez Edge aydınlatma efekti diye bir şey çıktı. Ona tıklıyoruz. Ve buradan belirlediğiniz herhangi bir efekti seçin. Gözünüze hangisi hoş geliyorsa onu seçebilirsiniz. İstediğiniz rengi belirleyebilirsiniz. Buradaki gerekli efekti seçtikten sonra bitti diyorum ve kaydet diyorum. Telefonumuzun ekranını kapatıyorum. Parmak iziyle açıyorum ve gördüğünüz gibi parmak iziyle telefonu açar açmaz Edge aydınlatmamız aktif oldu. Tekrar deniyorum. Yine aktif oldu. Telefonu her parmak iziyle açtığınızda Edge aydınlatma aktif olacak. Telefonunuzda her zaman güç tasarruf modunu kullanmak zorunda değilsiniz. Şarj yüzdeniz belirli bir seviyenin altına düştüğü zaman otomatik olarak güç tasarruf modu aktif olabiliyor. Bu rutini de oluşturabilmek için üstten artıya tıklayın. Eğer deyin, pil yazın. Buradan pil seviyesini seçin. Ben buradan yüzde otuz diyorum ve altını seçiyorum. Yani telefonumun pili yüzde otuzun aşağısına düştüğü an güç tasarruf modumun aktif olmasını istiyorum. Ve buradan bitti diyorum. Ardından kısmına tıklıyorum ve buraya güç tasarrufu yazıyorum. Ve buradan güç tasarrufunu seçiyorum. Açık diyorum ve bitti diyorum. Ve buradan kaydet diyorum ve bitti diyorum. Artık telefonumuzun pili yüzde otuzun aşağısına düştüğü an otomatik olarak güç tasarruf modumuz da aktif olmuş olacak. Tabi dilerseniz buradaki pil seviyesini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Rutinler bölümünde yapacağımız ayarlar bitmedi. Yine gözden kaçırdığımız harika bir özelliğimiz daha var. Duvar kağıdınızın akşamları otomatik olarak değişmesini istiyorsanız bu göstereceğim ayarı mutlaka uygulayın. Artı deyin. Eğer kısmını açın. Buradan süre zarfını seçin.
Varsayılan duvar kağıdımın gün batımından bir sonraki gün gün doğumuna kadar değişmesini istediğim için bunu seçiyorum. Ayarlayacağımız duvar kağıdı gün batımından gün doğumuna kadar geçerli olacak. Bunu da her gün tekrar edecek. Bitti diyorum ve ardından kısmına tıklıyorum. Buradan duvar kağıdını seçiyorum. Ana ekran duvar kağıdını değiştirmesini istediğim için ana ekran duvar kağıdını seçiyorum. Duvar kağıdımı seçtikten sonra bittiye tıklıyorum. Ve kaydet diyorum ve bitti diyorum. Gün batımından bir sonraki gün doğumuna kadar artık duvar kağıdımız bu seçtiğimiz olacak. Gün batımından gün doğumuna kadar da varsayılan duvar kağıdımız aktif olacak. Telefonunuzda daha fazla rutin ayarı yapmak istiyorsanız Samsung'un kendi geliştirmiş olduğu Good Lock uygulamasını telefonunuza indirin. Buna Play Store'dan veya Samsung'un kendi uygulaması olan Store'dan erişebilirsiniz. Ve Good Lock'ı açın ve buradan Rutin Plus kısmına girin. Bu kısımda bulunan rutin ayarları telefonun az önce ayarladığımız rutin ayarlarında mevcut değil. Bu kısma sadece Good Lock bölümünden ulaşabiliyorsunuz. Burada bulunan lokasyon rutinine tıklıyorum. Bu rutinin şöyle güzel bir ayarı var. Gördüğünüz gibi buton aksiyon dediğimiz bir menüsü var. Telefonunuzun home tuşuna iki kez çift tıkladığınızda herhangi bir atama yapabileceksiniz. Veya geri tuşunu seçip buraya iki kez tıklarsanız istediğiniz uygulamayı veya kısa yolu atayabiliyorsunuz. Veya yan tuşa iki kez basarsanız ya da ses açma kısmına iki kez basarsanız. Ben burada home tuşunu seçip iki kez tıklamayı aktif ediyorum ve done diyorum. Ve burada konum ayarlaması yapmamız lazım. Bulunduğum konuma yüz elli metre yakındayken bu özelliğimi aktif edebiliyorum. Veya buradaki bulunan yarıçapı daha da arttırabiliyorsunuz. Bitti diyorum. Ardından kısmına tıklıyorum. Örneğin buradan istediğiniz uygulamayı açabilirsiniz. Chrome uygulamasını aç diyorum. Bitti diyorum. Ve buradan kaydet diyorum. Ve home tuşunu ilk kez arka arkaya basıyorum. Gördüğünüz gibi internetim açıldı. Eğer konumumdan iki yüz metre dışarıda bulunsaydım doğal olarak da buradaki işlemim çalışmamış olacaktı. Burada da yararlı olacağını düşündüğüm bir rutinimiz daha var. Parmak iziyle web sitesi açma. Buna tıklıyorum. Buradan parmak iziyle açmaya tıklıyorum. Parmak izi biri seçiyorum. Parmak iziyle hangi sitenin açılmasını istiyorsanız o siteyi buraya giriyorsunuz. Bitti diyorsunuz ve kaydet diyorum. Evet, şimdi de bir testini yapalım. Görmüş olduğunuz gibi parmak izini girdiğim an belirlemiş olduğum web sitemiz açıldı. Bu videomda herkesin Galaxy telefonunda etkinleştirmesi gereken çok önemli rutin ayarlarından bahsettim. Bu gösterdiğim çoğu rutin de günlük hayatta inanılmaz şekilde hayatınızı kurtaracak. Umarım videom beklentilerinizi de karşılamıştır. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.